Beni burada ağırladığınız için, davet ettiğiniz için, Cemevi'nin kapılarını bana da açtığınız için hepinize teşekkür ederim. Hem, hem bir partili olarak, hem bu ülkenin genç duruşu olan kadınlarından biri olarak, Atatürk ilke ve inkılaplarını benimsemiş, Cumhuriyet Halk Partisi için koşturan bir kadın olarak varlığınız benim için çok değerli. Her şeyden önce sosyal hayatın içinde dik duruşuyla var olduğunuz için Anneler Gününüz kutlu olsun. Hepsinden önce. Bugün, bugünün benim için bir anlamı daha var. Bugün benim oğlumun doğum günü. Kendisini hep yanımda taşırım. Beni taşıda tanıyanlar bilir, üç yaşında. Onun da doğum gününü kutlamak istiyorum. Keşke sizlerle bir arada olabilseydik. Küçük bir rahatsızlığı var. Ama bundan sonra beni gördüğünüz yerlerde oğlumu da görürsünüz. Genç kadınlar gibi çocuklarımızı da, çocuklu anneleri de, bütün kadınları sosyal hayatın ve iş hayatının her yerinde görmeyi diliyorum. Tekrar Anneler Gününüz kutlu, kutlu olsun. İyi akşamlar.